Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bir Survival'ında çekeceğiz. Burak ne yapıyorsun?
Bu nasıl?
O köy mü?
Ya Burak bize de bak lan.
Bu o köy mü?
Ah!
Köy bulduk lan. Ah.
İkinci köy mü lan o? Allah!
O çok
Oha demir!
Oo.
Aşağı düşmeyeyim de.
Kazdığı başına gel. Aga sesini açsana.
Maden cebine gitsene.
Gideceğim zaten.
Aa, iki tane madenci evi varmış.
Bir de karşıda.
Tamam. Ben atamıyorum.
Oo. Bir tane bot yaparsın.
Ne şimdi?
Bok yapar yapmayacağım ben kılıç.
Bot bot. Kılıç da yaparsın da iki tane yaparsın kılıçtan. Bir tane kazma, bir tane balta, bir tane çapa, bir tane kürek yapabilirsin. Ya da iki tane de, yok dört tane. Çapadan iki tane.
O zombi mi? Ben bunları yapacağım.
Ekmek yapacağım.
Evet. Nereden biliyorsun?
Ben bilirim, buğdayla ekmek yapılıyor. Yeah.
Ana ana tavuklarım olsun, geberteceğim bunları. Gelin gelin. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak bunu niye sıkandırıyorum. Bak gel gel. Gel. Yok sıkkıma gel. Gel lan bu. Hadi. Oha ya. Gel lan.
Annesi.
Avuz. Tövbe tövbe. Gel lan. Annesi peşinden gidiyor.
Annesi ölünce bakalım ne yapacak.
Yapacak. Nerede lan bu?
Yavrucak nerede?
Nerede? Yok. Ha o da.
Yavrucak.
O da gebersin. Ya ben ne ya çok isterdik.
Burak hadi yapıyorsan yapmam bir şey.
Bırak zıplasın oraya. Ekin bir gidiyor.
Biliyoruz. Aha o da küçük.
Diğer madenci evine gitsene.
Peki Burak, senin evin nerede?
Yaparım ben evimi. İnek. I. N. N. E. N.
Burak bunun ikinci bölümünü çekeceğim mi? Tamam.
Ama öbür tatilde.
Hı?
Öbür tatilde.
Tamam aga, beni çağırırsın, beraber çekeriz.
Yarın o. O yarın öbür tatil.
Yarın da mı tatil?
Evet.
Hı hı.
Yarın çekeriz 18.
Tamam aga.
Ay yarın tatil mi?
Evet.
Oo tamam çekeriz. Aga şunu büyüter misin?
Ben de Gidelim bakalım.
Ama büyüdü.
Mesut ödevler bitti değil mi?
Bitik bitik gördük.
Ya Burak bize de baktır ya.
Aynen.
Bakmadın mı Emine?
He?
Bakmadın mı?
Yok açmadı. Geldiğim gibi temizliğe başladım.
Aynen de öyle. Oradaki şeye gitsene.
Bitti değil mi?
Madenhane demin gördün ya.
Nasıldı?
Çok iyi.
Aga burada da demir var. Altta.
Mesut duymuyor mu ya?
Duyuyorum iyi.
Niye yünü bıraktın?
Ufak tefek şey. Burak getir bakayım şu şeyini.
Neyim?
Derslerini.
Burak ver abim devam.
Ben
Kalmıştı geçen gün.
Sarmaşık kazalım mı?
sarmaşık oğlum alınmıyor ki, o demirlerle oluyor.
Aga.
Getir bakmadan.
Sen bir sürü ağaç kaz. Ben şunları defterime yazıp geliyorum.
Tamam aga.
Burak gel buraya. Ben söyleyeceğim sen yazacaksın.
Bitmedi yani defter ha?
Ya çok az var. Çok olanları yaptık.
Ama çok olanları hemen yaptık. Az.
Mesut bakmadan yazdır onları bak.
He öyle yapacağım ya.
Hadi bu söyle. Hazır.
Mesut yanına geç onun.
Kül.
Yapın. Q.
Kül.
Q. Q.
Nerede çalışma masası?
Ay. Oğlum oraya
Çalışma
Bak.
değil oğlum oraya değil.
çalışma çalışma.
Ben büyük yazsaydı.
Büyük değil oğlum küçük. Dur bir saniye bakayım nerede?
Hadi.
Balta.
Kül. Kül.
Kül.
Ya bu. Ya bu.
Bu ne?
O kim anladı herhalde.
Sip.
Baba 8.
Nasıl yok oğlum? Oradaydı ya.
Köy nerede?
Arkada. Arkada.
Burak hani bitmişti ödevin?
Arkadaşlar bu arada biz ağaç kazıyoruz ama siz aldırmayın.
Onlar da geliyor lan.
Kü.
Salak mı onlar?
Kü.
Aldırmayın dedim.
Tül. Tül. Tül.
Oğlum biz niye bunu kestik ki?
Tü. Evet onlar tül. Tül. Tül oğlum, niye r yapıyorsun? Tül diyorum, tül.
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 Olur mu? Ha,
Dön ne?
Sür. Sür. Evet.
Doğru çalıştırdın mı?
Arkadaşlar böyle de kolay oluyor da.
Sür. R. Ne?
Doğru çalıştırdın mı?
L, R mı?
Ne yaptınız Allah bilir.
Aga sen ağaç kaz.
R'ler değişti.
Tamam aga kazıyor.
Kürk.
R'ler artık değişti.
Kürk. Hadi. Buraya oğlum, buraya. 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 Bak burada yer var. Kürk. Kü. R.
Arkadaşlar geliyor.
Kür. Kürk.
Şu arabaya baksana Allah aşkına çok güzel.
Türk.
Neredeyiz?
Ya sen nerede oldun, ne yapacaksın Burak?
Hey ya.
Tür.
Yaptım.
Süre. Sü.
Nereye diyorsunuz ki?
Hı? Bunları yazalım. Yapsın. Süre. Süre.
6 tane. 6 tane edecek.
Son kaç tane kaldı?
Burak ne yapacaksın oğlum? Süre.
Çorba yapma. Ne oldu şey burada mı?
R. R.
Kalsın mı? Makarna var. Yemek var.
Kaç 64'lük?
R.
Bir 64'lük, bir de 43'lük.
Yeter ya.
Oo sabah akşam oluyor.
Ün. Ünlü.
5 tane kaldı bırak.
Ünlü.
Abi ben oynayabilir miyim onu?
Neyse.
Sen çay suyunu koyar mısın? Ben şunları atıp geleyim.
Babamda da var, ben oynuyorum.
Ün. Ün. Ünlü. Lü.
Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar.
Kötü.
Üçü.
Kö.
Kötü.
Kö. Tü.
Nerede o?
Üçü. Sonra.
Kötü.
Çabuk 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 çabuk. Allah şunu çabuk ol.
Kötü.
Oldu mu? Sil o zaman aşağıya.
Köyü kaybettik.
Ütü.
Burak köyü kaybettik.
Yok kaybetmedim ki. Ben biliyorum hala yeri.
Ağaç kazıyor mu?
Ha.
Ülke.
Vallahi kaybettik.
Ül.
Yok kaybetmemişiz ki.
Ülke.
Kaybettik. Vallahi kaybettik.
Önlük.
Vallahi yiyecek lazım bana.
Ü,
Var ya sende.
Önlük.
Kırıldı.
Lük. Lü. Lü. Lük. Önlük.
Burak kaç tane kaldı?
Ürkek. Ürkek.
2.
Burak köyü bulamıyor.
Ür. Ür. Ürkek. Acele etme. Ür.
Nerede lan bu?
Ürkek.
Ah.
İşte. O kadar açık yaparsan R'yi.
Hepsini bir chest'e koy. Tamam hadi gir.
Ürkek.
Allah çok güzel yazdım. Bak. Kırmızı bak.
Yazdım şunlara nokta koy. Ver. Kalemi al. Oğlum versene kalemi. Nokta koymalısın buraya. Ben nokta koyayım. Al.
Bak bitti mi? Yes yes.
Yaz, yaz bakayım. Ülkü.
Oo, bulamadık arkadaşlar köyü. Game mode'dan bulacağız.
Burası da var. Hadi oğlum 2 dakikada yazarsın ya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ül. Büyük harfle. Ül. Ül. Ül.
Ül. Kü.
Hemen arkadaşlar.
2.
Ül.
Ül.
Ül. Q.
Hemen bakalım köye. Neredeymiş?
Q oğlum Q. Sen sil şunu, ne biçim küfürdü ya.
Şimdi orayı da kaybetmeyesin.
Yakın yaz birbirine Burak.
Niye kaybedeyim ki? Bak köy yok.
Büyük harfle. Ünal.
Bak burada.
Noktaları unutma. Not yazdım ya. Nal. Ünal. Büyük harfle Ünsal.
Ü, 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 S.
Si. Si. Si.
Arkanda.
Biliyorum.
Acele etme diyorum sana oğlum. Düşünerek yaz ya. Sal. Ünsal. Sal.
Dur.
Sürü.
Arkadaşlar bugün köyü bulamadık.
Küçük harfle.
Neyse. Bugün de bu kadar arkadaşlar.
Sürü.
Bir sonraki bölümümüzde hoşçakalın.
Sürü.
Bay bay.
Sürü.